Merhaba sevgili SuperHaber izleyicileri. İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesi Meteoroloji Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu'yla Cuma günü İzmir Seferihisar'da 6,6 büyüklüğünde gerçekleşen depremi konuşacağız. Hocam merhaba.
Merhaba Gizem Hanım.
Hocam, İzmir'de yaşanan bu büyük deprem herkesi korkuttu. Evini kaybedenler, yakınlarını göçük altından cansız bedenine ulaşanlar var. Bir yandan da AFAD ekipleri tarafından enkaz altında kalanları kurtarma çalışmaları hala sürüyor. Şu ana kadar 962 kişi kurtarıldı. 83 kişiyi de maalesef ki kaybettik. İzmir'de yaşanılanları bir değerlendirebilir misiniz?
Korkmamız tabii normal. Bir fay hatlarıyla örülü bir deprem ülkesinde yaşıyoruz. Binalarımız maalesef olması gerektiği kadar sağlam değil. O yüzden her bir sallantıda korkuyoruz canlarımız gidecek diye. Şu anda 6 saatler devam ediyor İzmir'deki depremlerde. Bu ilk 72 saat altın saatlerde burada zamana karşı bir yarış var. Bu yarışta can kaybının artmasını engellemeye çalışıyoruz. Bu tabii bu gördüğümüz manzaralar, arzu etmediğimiz şeyler bunlar. Afet yönetimi insanları enkaz altında kurtarmak değildir. İnsanları nasıl yaparız da enkaz altında kalmaz diye çalışmaktır. Biz bu arama kurtarma çalışmalarını, bu mucizeye kalan bu şeyleri minimuma indirmemiz lazım. Bu bizim afete hazır olmadığımız anlamına geliyor. Yani bazı böyle <clears throat> mucizeleri seviniyoruz ama bu değil yani afet yönetimi. Afet yönetimi <clears throat> işimiz mucizelere kalmaması gerekiyor. Yani afet olmadan önce Hazreti Nuh gibi yağmuru görüp seli fark edip tufanı tedbir almak gerekiyor. İzmir'de, İstanbul'da, her yerde deprem bir gerçek. Ne zaman olacağını artık sormamamız lazım. Artık yani deprem her gün olduğu bir ülkede hala deprem ne zaman olacak gibi böyle şeylerle uğraşmamak. Deprem sonrası mucizelere kalmamamız gerekiyor. O yüzden afet öncesi ve mutlaka ve mutlaka binalarımız sağlam olacak. Afet yönetimi afette başlamaz. Afet yönetimi afet olmadan önce risk analizi ve tehlike analizleriyle başlar ve bu tespit edilen tehlikeleri, riskleri azaltmaktır esas olan. Şu anda biz İstanbul'da yaklaşık 50 bin binanın yıkılmasını bekliyoruz resmi kayıtlara göre. 50 bin tane binanın da biliyoruz hangileri olduğunu. Afet yönetimi bu binaları yıkılmadan yıkmaktır. İnsanlara enkazın altında kalmamasını için uğraşmaktır. Biz burada biraz zayıf kalıyoruz. Yani bütün çalışmalarımız, gayretimiz afet sonrasında gözüküyor, yoğunlaşmış gibi.
Aslında tabii ki kentsel dönüşüm ve benzeri bazı şeylerle afet öncesinde de çözümler geliştirildi ama bir ulusal seferberliğe dönüşmedi bunlar. Yani nasıl ki afet sonrasında bütün devlet bütün imkanlarını oraya şey yapıyor, bütün bakanlar afet bölgesine gidip çalışmaları koordine etmeye çalışıyorsa aynı şekilde risk yönetimi için de bütün bakanların afet öncesi afet beklenen bölgelerde gelip devletin bütün imkanlarını seferber. Şu anda biz İstanbul'da büyük kıyameti bekliyoruz. Yani burada İzmir'deki 20 tane bina gibi değil İstanbul'daki gerçek. 50 bine yakın bina, 50 bin. Bakın tek vardiya çalışsa burada 50 bin binada arama kurtarma ekipleri, her binada 20 kişi, 1 milyon arama kurtarma ihtiyaca ihtiyaç var. 3 vardiya çalışırsak ki bunlar 3 vardiya çalışmak zorundalar. 3 milyon, böyle bir şey yok yani. Bu afet İstanbul'da beklenen afet yönetilemez, tolere edilemez. <clears throat> Bizim yapmamız gereken şey afet yönetimi bakımından yönetilemez, tolere edilemez riski bir an önce yönetilebilir, tolere edilebilir aşamaya getirmemiz lazım. Yani şu anda İstanbul'daki bu deprem riskine hazırlanmak mümkün değil. Türkiye'nin birçok yerinde de benzer yerler var. Sismik boşluklar, deprem olması beklenen ama zemin bakımından ve üstündeki bina stoku bakımından afete hazır olmayan birçok yer var. Vatandaş olaraktan da zihinsel olarak da afete hazır değiliz.
Kesinlikle. Hocam peki vatandaşları büyük ölçüde depreme bilinçli hale nasıl getirebiliriz? Afet öncesi hazırlık ve risk azaltma çalışmaları olarak ne yapılabilir? Nasıl bir yol izlenebilir?
Yani çok şey yapılabilir. Bunlar öncelikle, yani bunlar böyle basit anlatmak istersek bina sağlam olacak. Herkes binasının sağlam olması için uğraşması lazım. İkincisi eşyalarımızı sabitlemiş olmamız gerekiyor. Eşyalar da öldürüyor insanları. Üçüncüsü aile afet planı ve sigorta yaptırmak zorundayız. Sonra afet olduğu zaman nasıl davranacağımızı biliyor olmamız lazım. Bu bir eğitim işi ama öyle kitabı bir eğitim değil. Mutlaka tatbikatlarla deprem anındaki davranışlarımızı reflekse dönüştürmemiz gerekiyor. Sonra deprem sonrası çıkacak olan küçük yangınları söndürebilir beceriye sahip olmamız gerekiyor. Küçük kanamaları durdurabilmemiz gerekiyor. Ondan sonra afet 3 dakika sonra insanlar konu komşusunu kurtarmaya başlıyor. Bu arada işte örgütlenmek gerekiyor. Nasıl konumuzu, komşumuzu kurtarırız? Onu kurtarırken ne yanlış yapmayalım, kendimizi nasıl tehlikeye atmayalım gibi bir eğitimden geçmemiz gerekiyor ama bu eğitim öyle bir saatlik böyle PowerPoint sunumu değil. Beceri eğitimi olması gerekiyor. Tatbikatları gerçekten halkla beraber yapması lazım devletin. Herkes evinden itibaren afete hazırlanması gerekiyor. İlk dakikadan itibaren nerede bu devlet dediğimiz zaman o devleti bulamayacağız. Çünkü devleti oluşturan kişiler, itfaiye, polis, ambulans, arama kurtarma ekipleri de Oradaki depremden etkilenecekler. Onlar da afetzede olacaklar. Onların aileleri de afetzede olacak. Olmasa bile büyük bir depremde, yani İzmir gibi 5-10-20 bina değil, 50 bin, 10 bin binada <clears throat> herkese ulaşmak mümkün olmayacak. Ama ölümler ilk dakikalarda gerçekleşiyor. O yüzden ilk dakikalardaki ilk yardım, ilk dakikalarda yangın söndürme çok önemli. Bu yeteneği sağlamamız lazım, kazanmamız lazım. İşte bunun için bir ulusal seferberlik gerekiyor. Kışladaki askerlerden, okuldakilerden, herkes mahallede, camilerde, nerede toplum varsa her yerden bir eğitim seferberliğine gitmemiz lazım. Bu arama kurtarma, mahalle afet gönüllü eğitimlerinde artık teçhizata para vermememiz gerekiyor. Konteynerler, hiltiler, telsizler, bunlara takılıp kalmadan temel beceri eğitimleri vermemiz gerekiyor. Afetlerin ilk 3 günü için özellikle vatandaşın hazırlanması, yani toplum tabanlı afet yönetimidir esas olan. Biz bunu henüz tam gerçekleştiremedik. Afet sonrası arama kurtarmayla biz bu işin altından kalkamayız. Zaten 20-30 bin bina yıkılması halinde bu mümkün olmayacaktır. Türkiye için ulusal bir güvenlik problemi var şu anda Marmara'da beklenen depremle. O yüzden artık şimdiye kadar yaptıklarımız yetmediğini görmek ve şimdiye kadar yaptığımızın dışında yeni bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Evet hocam, dediğiniz gibi gerçekten herkesin temel beceri elde etmesi lazım. Eğitimden geçmemiz şart. Hocam peki her deprem sonrası gündeme geliyor ama iş işten geçmeden bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Deprem anında ne yapmalıyız? Nasıl bir yol izleyebiliriz? Neyin altında durmalıyız mesela? Bu hayat üçgeni dedikleri var ya, onu bir anlatabilir misiniz?
Ya bu üçgen, beşgen bunlar tamamen yanlış palavra şeyler bunlar. Bir kere en başta bina yıkılmayacak. Yıkılacak binada üçgen, beşgen hayatta kalırım diye düşünmek büyük bir yanlış. İnsanlara böyle bir yanlış bilgi vermek de büyük vebal isteyen bir şey. Bu, şu anda İzmir'de görünen binalara bakarsanız herhangi bir boşluk kalmamış. Tozla buz olmuşlar. Binalar istikam kağıtları gibi yan yatmış. Katlar, daireler birbirine girmiş. Siz üçgen, beşgen yapsanız bile depremde bina yıkıldığı zaman, devrildiği zaman o üçgen, beşgenlerin kalması mümkün değil. Kendi pozisyonunuzu koruyamazsınız. O deprem, o sarsıntı sizi nereye savurursa orada bir yerde kalacaksınız. Yani öyle kibar bir bina yıkılması, öyle boşluklar her zaman olmaz. O yüzden ona güvenmemek gerekiyor. Yani bu işin olmazsa olmazı Bina sağlam olacak. Çürük binada kal. Afet olunca üçgen beşgen hayatta kalırsın. Şuraya yat, buraya yat. Bunlar çok yanlış şeyler. Artık bunları aşmamız gerekiyor. Kesinlikle sağlam binalarda bulunmamız gerekiyor. Sağlam binalarda deprem olurken nasıl davranmak gerektiğine dair kurallar var. Ama çürük bina için bir güvenlik kuralı yok. Çürük binada şöyle yap hayatta kalırsın diye bir şey yok. Bunlar tamamen yanlış şeyler. Bunlarla çok oyalandık. Ama sağlam binada bize ne zarar verir? Eşyalar zarar verir. Camlar, patlayan camlar, yapısal olmayan şeyler zarar verir. Yoksa tonlarca bina çöktüğü zaman senin üçgenin, beşgenin, yani o böyle bir şeye umut bağlanmaz. Televizyon veya işte buzdolabı, çamaşır makinesi gibi bunlar çok yanlış bilgiler. Maalesef kitap yazıyoruz, okumuyor insanlar. Ya, bu bildiğini sanıyor. Bu Galata meşhurlar yanlışlarla idare ediyoruz. Hala buradayız. Şimdi sadece hasar görebilir. Çatlar patlar, sıvalar dökülür, camlar kırılır, eşyalar devrilir. Binalar için kural var. Onun adı da çök, kapan, tutun. Üç kelime. Çök, kapan, tutun. Burada tabii depremde nerede yakalanacağımız belli değil. Her nerede yakalanırsak oraya göre çök, kapan, tutun yapıp hedef küçültmemiz gerekiyor. Uçuşan, havada uçuşan cisimler, devrilen eşyalar, üstümüze gelen ya da başımızdan aşağı düşen eşyalardan korumanın en iyi yolu bir masa sıra altında varsa ya da bir duvarda camlardan uzak çök, kapan, tutun. Ama bina yıkılmayacak. Yıkılacak bina için bir kural yok.
Depreme karşı alınan önlemlerden bir tanesi de deprem çantası hazırlığı. Deprem çantasında bulunması gereken temel malzemeler nelerdir? Oldukça aratılıyor, çok merak ediliyor.
Deprem çantası da yanlış bir bilgi. Yani düşünür müsünüz? Yani 31 tane doğa kaynaklı afet var. Her bir afet için bir çanta mı hazırlayacağız? Sel çantası, deprem çantası, çığ çantası, işte hortum çantası, yok böyle bir şey. Yani normalde çanta diye bir şey yok. Ama işte onu da uydurduk. Düşünsenize deprem oldu. Herkes çanta peşinde, çantayla beraber kaçmaya mı çalışıyor deprem sonrasında? Yani böyle bir şey de yani tamamen uydurma bir durum. Ama deprem malzemeleri, afetle ilgili temel malzemeleri evde biriktirebilirsiniz. Burada Japonlar 4 şekilde bu işi ele alıyorlar. Bir tanesi gündelik çantalarımız var bizim. Her hanımın var. Benim Öğrenci gibi sırt çantam var. Orada ben en az 3 günlük ilaçlarımı bulunduruyorum. Yani bir düdüğüm, küçük bir el fenerim var. Bunlar her çantalarda insanların yanında, arabasında olması lazım olan şeyler. Onun yanı sıra çanta ne zaman lazım? Deprem olduğu zaman binanız büyük hasar görmüşse afet barınma alanlarına gideceğiniz zaman oraya götüreceğiniz şeyler için çanta gerekiyor. Ama eğer binanız yıkılmayacaksa, ki yıkılmaması lazım, o zaman evinizin herhangi bir köşesinde depremden sonra kullanmak üzere ilk yardım malzemeleri, işte uzun süreli bozulmayan yüksek enerjili gıda malzemeleri, su gibi şeyleri bulandırabilirsiniz. Bunları bir çantaya, bavula koymak, depremde bunları sırtlanmak gerekmiyor. Yok böyle bir şey.
Hocam şimdi yine son açıklamanıza değinmek istiyorum. İzmir depreminin ardından yıkılan binalarda kolonların kesildiğine dair iddialar da var. Oturduğumuz binanın kesilmiş olduğunu nasıl anlarız? Yani kesilmiş olabilir mi?
Yani bizim vatandaşımız, halkımız maalesef bir araba alacağı zaman ikinci el, bunu getirip bir tamirciye, servise, ekspere gösteriyor bu araba sağlam mı diye.
Hı hı.
Ama ev alacağı zaman sadece seramiğine bakıyor, işte fayansına, manzarasına.
Bunu yap.
Bir inşaat mühendisi ya da mimara getirip ev binayı göstermiyor maalesef. Böyle bir anlayış var. Herkes kendini inşaat mühendisi olarak görüyor doğuştan. Zaten herkes müteahhit Türkiye'de. Bu en büyük problem bu yani. Bu binalarda alınırken bir bina alacağınız zaman mutlaka ve mutlaka bir uzman inşaat mühendisi veya mimara binada imara aykırı bir değişiklik yapılmış mı, yapılmamış mı? Yani kolon kesilmiş, kat atılmış mı? Binanın hatta bir laboratuvara test yaptırmanız gerekiyor. Bunu mesela yabancı firmalar Türkiye'de bina alacağı zaman, ki çok fazla bina almıyorlar ama kiralayacağı zaman bile ofisi bir deprem rapor istiyorlar. Dayanıklı mı diye deprem performansına. Yani bu bina, yani ben devlete de sesleniyorum burada.
Hı hı.
Bina satış ve kiralama işinde mutlaka devlet binayı satacak veya kiralayacak kişiden depreme dayanıklılık raporu istemesi lazım. Depreme dayanıklı olmayan binaların kiralanması ve satışını yasaklamak gerekiyor. Resmen bir bomba bunlar. Bunlar insanı öldürecek tehlikeli şeylerin böyle serbestçe satılıp kiralanması çok yanlış bir şey. Özellikle depremden sonra hasar görmüş binalar, hafif ya da orta hasar görmüş binaların satılıp alınmasını da yasaklanmak, bu binaların sağlamlaştırıldığını, depreme dayanıklı hale getirildiğinin ispatlanması gerekiyor. Bunlar belgelenmesi lazım. Yoksa bu şekilde devam etmez böyle bu.
Hocam aslında ilk başta bir de bahsettiniz ama İstanbul'da böyle bir deprem yaşanırsa bizi nasıl bir tehlikenin beklediğinin farkında değiliz. İstanbul depreme ne kadar hazır?
Vallahi İstanbul'da yaşayanlar, sen, ben, komşularımız, herkes ne kadar deprem hazırsa İstanbul depremi o kadar hazır. Yani İstanbul'un deprem hazır olması bir iki kurumun hazır olmasıyla olmaz. Toplum tabanlı afet yönetimidir esas olan. Sen, ben, hepimiz, İstanbulluların hepsi afete hazır olduğu zaman ancak İstanbul depreme hazır olacaktır. Yoksa böyle parçalı bir şekilde olduğu zaman bir kurum, iki kurum ya kağıt üzerinde hazır görülebilir ama 15 milyonu anında yardım etmek, bütün herkesin ihtiyacını karşılamak, herkesin kanamasını, yangını söndürmek, durdurmak böyle bir şey mümkün değil. Bu kadar büyük bir yıkım olduğu zaman İstanbul'dan bir yerden bir yere yardım taşımak gibi şeyler hayal bunlar. Bunlar mümkün olmayacaktır. Büyük bir kaos yaşayacağız. 1509 depremini Osmanlılar İstanbul'da küçük kıyamet diye adlandırmışlardı. Biz eğer böyle gidersek, bu riski yönetilebilir seviyeye indirgemezsek büyük kıyametimizi yaşayacağız. Bu Türkiye'nin ulusal güvenlik problemi, çok büyük ekonomik problem olacak. Gayrimilli hasılamızın 1/3'ünün yok olma tehlikesi var. Yani o yüzden ben Cumhurbaşkanımızın gelip İstanbul'da bütün devleti toplayıp yerel yöneticileri, halkı, STK'ları, sanayi odasını, ticaret odası, her kim varsa böyle bunları toplayıp bir seferberlik, risk azaltma seferberliği yapmasını bekliyorum. Yani bu yerle bir olması beklenen, yıkılacak olan binaların depremde yıkılıp yerle bir olmaması için belki basit bir şekilde dışarıdan çerçeve içine alınıp güçlendirilmesi, bunların ayakta kalmasını sağlamak gibi basit mühendislik tedbirlerini bir an önce uygulamaya koymak zorundayız.
Hocam verdiğiniz önemli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.